Mesela acizane tavsiye ediyorum size, mutlaka her zaman tavsiye ettim. Daha önce de tavsiye ettim. Yine rahatlama babından böyle bir efendim iç huzuru, sekineti e, yakalama babından akşamları şöyle bir sayfa, iki sayfa Kur'an-ı Kerim okuyun. Tamam mı? Okuyun efendim veya Yasin-i Şerif'i okuyun. En azından her perşembe akşamı Yasin-i Şerif'i okuyun. Hayatımızda bu olsun. Yani Kur'an-ı Kerim'le hemhal olabilmek, Kur'an-ı Kerim'i elimize alabilmek. Hatırlarsanız geçen haftalar söylemiştik. Yani Kur'an-ı Kerim en son ne zaman eline aldığın sorusu sorulduğunda adamın vereceği cevap maalesef ki çok sıkıntılı. Kur'an'ı en son ben elime almadım. Aylar geçti, yıllar geçti. Aynı şekilde adama camiye ne zaman gittin diye bir soru sorduğumuzda işte cuma günleri gidiyorum. Onun haricinde benim camiyle pek bir işim olmaz cevabıyla karşılaşabiliyoruz. En azından bu noktadaki sıkıntıları gidermek için tedrici bir hareket başlatmak lazım. Tedrici ne demek? Yavaş yavaş. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadeleri var. İnsanın böyle bir takım ibadette coşkunluk halleri olur. Bir de böyle gevşeklik halleri olur. Bazen adama bir hal vurur, böyle camiden çıkmak istemezsin. Yani devamlı işte okuyayım, devamlı işte ibadet edeyim dersin. Bazen de bir hal olur ki ne camiye gitmek istersin, ne Kur'an-ı Kerim, hatta namazlardan vazgeçmeye başlarsın. Burada şeytanın çok ciddi tuzakları vardır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.